Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olanlara ben de gayet iyiyim. Şu an karşınızda olduğum için gayet mutluyum, sevinçliyim ve heyecanlıyım. Bugünkü açılımımızda aklımızdaki kişi beni nasıl görüyorsun? Ben sana göre nasıl birisiyim? Hangi özelliklerim var? Hangi özelliklerimi gözlemliyorsun? Hangi özelliklerimden hoşnutsun? Hangi özelliklerimden hoşnut değilsin? Bunu öğrenmeye niyet ediyoruz. Ben niyetlerimi almıştım videoyu başlatmadan evvel. Sizden ricam şöyle güzelce gözlerinizi kapatın. Aklınızdaki kişileri düşünün. Ben sana göre nasıl birisiyim diye şöyle bir içinizden sorun. Adını soyadını söyleyebiliyorsanız mümkünse içinizden ya da dışınızdan fark etmez söyleyin. Onu gözlemleyin, imajine edin. Karşınızda olduğunu düşünün. Odaklanmaya çalışın. Ben de o arada kartlarımı karıştırayım. Aklımızdaki kişi sana göre nasıl biriyim? Evet. Hazırız. Şimdi şunu en son kullanacağım. Şunlardan başlayalım. Sana göre nasıl biriyim? Aklımızdaki kişi her açılımda olduğu gibi bu da kolektif adanmış bir açılımdır. Zamansız tarottur. Aksini belirtmediğim müddetçe. Şu ana kadar bir tane zamanlı tarot çektim. O da 2023 yılı için çekmiştim. Ben zaten zamanlı tarot olduğu zaman bilhassa hem sözde hem yazıyla belirtiyorum. Onun haricindeki tüm çekimlerim, tüm videolarım zamansız tarottur. Sana göre nasıl birisiyim?
Sana göre nasıl birisiyim? Beni nasıl gözlemliyorsun? Birileri senin ağzından dinleyelim bakalım ben nasıl birisiyim? Evet. Bu iki tane gelmek istedi, alacağım buraya. Evet. Bunu da alalım. 3 tane de konuşturma kartı almak istiyorum. Böyle bize söylemek istediğim, içinden, yüreğinden geçen ne varmış içinden, yüreğinden geçen. Bunu da en son açalım. Yalnız şunu da alacağım. 4 tane gelmek istedi. Evet. Şunları şöyle bir alalım. Ve hazırız. Siz de hazırsanız inşallah. Şimdi aklımızdaki kişilere göre nasıl birisiyiz? Öncelikle elde tutulur şeylerden hoşlanan, daha somut, daha varlıksal, daha adı konulmuş ilişkilerden, hadi lay lay lom değil de, hadi bugün yaşayalım yarını boş ver değil de, daha uzun vadeli, daha tam olarak resmi ilişkilerden hoşlanan, ciddi ilişkilerden hoşlanan bir kişi olduğunuzu düşünüyor. Aynı zamanda kişilik olarak çok fazla sevecen, mutlu, her şeyden bir mutluluk çıkartan, her konuda bir sevinç yaratan bir kişiliğe ait olduğunuzu, küçük şeylerden dahi mutlu olduğunuzu düşünüyor. Ama bazı konularda özellikle de mutsuz olduğunuz, üzüldüğünüz, düşündüğünüz, modunuzun düşük olduğu zamanlarda kendi içinize çekildiğini, hiç kimseye bunu göstermek istemediğinizi ve dahi insanlardan kaçtığınızı, sessizleştiğinizi, hiç kimseyle görüşmek istemediğinizi, kendi içinize döndüğünüzü söylüyor, gözlemliyor. Yani sen üzüldüğün zaman ya da sen çok düşünceli olduğun zaman kendi içine dönüyorsun ve bütün kapılarını, bütün duvarlarını örüyorsun herkese karşı ve hiçbir şeyi göstermek istemiyorsun. Duygularını tamamıyla gizliyorsun diyor.
Ve bazı konularda kararsızlık yaşadığınızı, tam olarak yapmanız gerekenle hayalleriniz konusunda sıkışıp kaldığınız konuların da olduğunu, bu konular için de hali hazırda belli kaynaklara başvurduğunuzu, gerekirse kendi içinize döndüğünüzü veyahut akıl hocası olarak gördüğünüz insanlara karşı o insanlardan akıl aldığınızı, fikir aldığınızı ve yolunuzu bu şekilde, ileriye dönük yolunuzu bu şekilde çizme taraftarı olduğunuzu, böyle bir planlama yapma taraftarı olduğunuzu söylüyor. Ve aynı zamanda toplumsal olarak hoş görülmeyen kötü durumları çok çok karşı çıktığınızı, uygunsuz durumlara karşı tepki verdiğinizi ve bu durumun içerisinde çok da bulunmak istemediğinizi gözlemliyor. Devam edelim. Sizi nasıl görüyormuş? İletişim yönünüzün çok kuvvetli olduğunu, bazı konularda biraz dengesiz tavırlarınızın olduğunu, yani bir müddet işte şunu yapacağım derken bir müddet sonra yok ya ben bu işten vazgeçtim <laughs> diyebileceğinizi söyleyen bir aklımızdaki kişi var. Ama arzularınız, tutkularınız doğrultusunda yine de minik de olsa kararlı adımlar atma yolunda planlamalar yaptığınızı, bazı konularda ürkek, hani ya yaparsam ne başıma gelecek, yaparsam başarılı olacak mıyım, olmayacak mıyım, kestiremiyorum. Biraz ürkek tavırda olduğunuzu, planlarınız doğrultusunda, arzularınız doğrultusunda biraz çekingen tavırda olduğunuzu ama yine de üzerinize fazla şekilde yük almaktan çekinmediğinizi, hatta ve hatta neredeyse boynunuzu aşacak kadar yükleri, sıkıntıları, dertleri üstlendiğinizi ve bu durumda da maalesef memnun olmamakla birlikte, üzgün olmakla birlikte yine de bu durumu taşımaya, yürütmeye, ilerletmeye çalıştığınızı, yani bu konu evet benim için çok problemli bir durum ama ben bu konuyu aşacağım diyerek de çok da vazgeçmediğinizi, pes etmediğinizi, kararlı ve güçlü olduğunuzu aslında söylüyor. Ve bazı durumlara karşı bağımlılık çalıştırdığınızı, örnek veriyorum, illa kötü madde olarak düşünmeyelim bunu. Böyle tabii ki vardır, kolektife bakıyoruz bu durumu.
Bazı kötü maddeler olabilir. Alkol, tütün vesaire gibi. Veyahut da bağlı bağımlı olunan durumlardan bahsediyor olabilir bu kart, tabiat kartı. Yani bazı konularda inatçı davranacağınızı veya davrandığınızı ya da birazcık at gözlüğüyle sanki baktığınızı, yani bu durum sizin için maalesef aşılamaz bir konu. Bazı konularda çok ısrarcı davrandığınızı, saplantılı olduğunuzu söylüyor. Ve bu da hoş görmediğiniz durumlara karşı hani katiyen hayır olmaz, ben bunu yapamam, bu durum benim ailem tarafından hoş görülmez veya ben hoş görmem veya toplum tarafından hoş görülmez olarak addedebiliriz. Şöyle biraz yükseltelim. Çok şanslı olduğunuzu düşünüyor. Çok olasılıklarınızın yüksek olduğunu, kendi bereketinize sahip olduğunuzu, aynı zamanda çok anaç bir tavırda bir kişi olduğunuzu, sevecen, şefkatli, sağduyulu, empati duygunuzun yüksek olduğunu ve sadece kendinizi düşünmekten ziyade etrafınızdaki aciz yahut da ihtiyaç sahibi olan insanlara karşı çok büyük bir empat olduğunuzu, onlara karşı da elinizden geleni yapmaya çalıştığınızı, geçmişinize bağlı olduğunuzu, nostaljiyi sevdiğinizi, daha ziyade belki de retroyu sevdiğinizi, işte giyim tarzı olarak olabilir veyahut yaşam tarzı olarak olabilir ya da çocukluğunuza dair bağlı olduğunuz hayalleriniz veyahut sevecen hatırladığınız anılarınıza karşı çok büyük bir özlem duyduğunuzu da ifade ediyor olabilir bu kart. Ve sahip olamadığınız bilgi, kaynak veya veri ya da maddi, dünyevi olarak plandaki kaynaklar için bahsediyorum. Bu durumlara ait birazcık hırslı olduğunuzu ve bunlara sahip olamamaktan ötürü ya da yavaş ilerleyen durumlardan, sahip olamadığınız varlıklardan, kaynaklardan, bilgilerden, somut elde tutulur şeyler elinizde olmaz ise siz gerçekten çok büyük bir hayal kırıklığına uğrayıp çok büyük modunuzun düştüğünü söylüyor. Ve özellikle de hani olması gereken durumun zamanı çok uzadıysa size göre birazcık aceleci olduğunuzu ve bu aceleci tavrınızdan mütevellit de mutsuzluğa doğru hemen bir moda büründüğünüzü, Hemen üzgün ve stresli ve hayal kırıklığı moduna geçtiğinizi söylüyor. Yani olması gereken şeyler ağır ilerlerse sizin hayatınızda bayağı bir depresif durum yaşıyormuşsunuz. Çok da bunu tolere edemiyormuşsunuz. Bu sizin biraz bam teliniz veya biraz böyle eksik yanınız olabilir diye düşünüyor. Yani biraz aceleci galiba diyor sizin için. Buraya iki kart gelmişti. Evet, şimdi bazı durumlarda bir yudum içeceğimden alacağım müsaadenizle. Arada ağzım kuruyor. Çok pardon. Bazı durumlarda ani ruh halinizin değiştiğini, özellikle de değiştiğinde, yani fevri olduğunuzda, çok sinirlendiğiniz noktalarda baya baya öfkenizi gösterir vaziyette olduğunuzu ve sizden korktuğunu, sizden çekindiğini, yani bu bana şunları şunları yapacak, beni tabiri caizse mecazi konuşuyorum, kesip biçecek, beni mahvedecek, psikopatça tavırlarca bana yaklaşacak diyen bir aklımızdaki kişi var. Sinirlendiğinizde gözünüzün hiçbir şeyi görmediğini ve bazı konularda da böyle hani tolere edemediğiniz konularda özellikle beklentilerinizi karşılamayan şeylerde diyeyim size özellikle ruh halinizin ani değiştiğini ve sert bir mizaca büründüğünüzü, bu mizaçtan ötürü de ciddi anlamda bayağı böyle bir psikopatça bir tavır içerisine girdiğinizi söylüyor. Yani böylesiniz değilsiniz demiyorum. O kişi bu şekilde aktarıyor bize. Yani sizin enerjinizden, o anki agresif enerjinizden ciddi anlamda korktuğunu söylüyor. Hemen oradan kaçmak istediğini belirtiyor. Dua olarak ve manevi olarak bağlı olduğunuz durumların, değerlerin yüksek olduğunu, gerçekten kendinize has bir inanış şeklinizin, yani muhakkak herkesin inanış şekli kendine hastır ama dua edişinizin, teşekkür edişinizin veya minnettar oluşunuzun bile Allah'a karşı çok kendinize münasır olarak aktardığınızı söylüyor. Onun için değişik geliyormuş size sizin bu yönünüz. Yani dua ediş şekliniz veya yakarış şekliniz veya istek şekliniz veya minnettarlık şekliniz ona diğer insanlardan daha farklı geliyormuş bu durum açıkçası. Ve pişmanlık duyduğunuz şeylere istinaden kendi durumunuzu hemen değiştirme yönünde olduğunuzu, hemen yanlışınızı görüp onu hemen çevirme taraftarı olduğunuzu, bu şekilde çok kuvvetli ve iradeli ve hemen saptayıcı bir yapıda olduğunuzu, kendi kendinizi iyi analiz edebildiğinizi söylüyor.
Başarısız olduğunuzda çok üzgün olduğunuzu, burada da çıkmıştı aynı şekilde hayal kırıklığı kartında. Başarısız olduğunuz durumlarda hemen kendi içinize kapandığınızı, hemen üzüldüğünüzü, hemen modunuzun düştüğünü ve kendi kabuğunuza çekildiğinizi söylüyor. Ve mutluluğa karşı çok büyük bir açlığınızı, çok büyük bir özlem ve isteğinizin olduğunu ve mutluluğun hangi türü olursa olsun bunu ertelemek istemediğinizi, yani zamandan hiçbir şey kaybetmeyeyim, ben hemen onu yaşamak istiyorum dediğinizi söylüyor. Aslında bu kötü bir şey değil. Aksine bence iyi bir şey. Niye? Anınızın mutluluğunu yakalamak isteyen bir kişi olarak görüyor sizi. Hani erteleyen bir kişi ya da hani yarın olsun şunu yapalım bunu yapalım değil. Hani bir şey olacak, bir şey programlanacak, örnek veriyorum. Bir plan yapılacak. Hadi hemen yapalım, hemen gidelim. İşte hemen orada olalım veya işte planlanan bir durum var, orada olmamız lazım diyerek o değerleri, o özel durumları kaçırmak istemediğinizi, ertelemek istemediğinizi, anın enerjisinde bu mutluluğu yaşamak istediğinizi söylüyor. Çok güzel çıktı burası bence. Çok eğlenceli bir yapıda olduğunuzu, çok şen şakrak, çok sempatik, çok güler yüzlü belki de olduğunuzu, eğlenmeyi de sevdiğinizi ama enerji olarak da insanlara karşı, yakın çevrenize karşı da o ortama girdiğinizde o anın, o durumun enerjisini, havasını hemen değiştirdiğinizi söylüyor. İnsanları da çok iyi eğlendirebildiğinizi söylüyor. Yani çok renkli bir kişilik olduğunuzu söylüyor. Böyle eğlence, yani burada bir Luna Park çıkmış eğlence enerji kartında. Bu tarz eğlence yerlerinde çocuksu demeyeyim mi? Tabii büyükler de gidiyor Luna Park gibi yerlere, eğlence merkezlerine. Ama daha ziyade böyle artık çocukluğunu yitirmemiş insanlar hem gidip hem de bu konularda anın enerjisinde zevk duyup eğlenebiliyor ya arkadaşlar. Aslında bunu da kastediyor. Yani bu çocuksu tarafınızı, bu eğlenceli tarafınızı yitirmediğinizi ve gocunmadığınızı, yani herhangi bir, atıyorum hemen gidip işte 40 yaşındasınız, 50 yaşındasınız, çarpışan arabaya dahi binip ya da bir gondola dahi binip o konuda çok güzel enerjilerde olup da etrafınıza ışık saçtığınızı, o kahkahalarınızla, mutluluğunuzla enerjiyi adeta dönüştürdüğünüzü söylüyor. Etrafınızdaki insanlara çok fazla yardımcı olma kapasitenizin olduğunu söylüyor. Hani aman bana ne ya, ne yaparsa yapsın gibi bir kişilik olmadığınızı, daha ziyade onun da buna ihtiyacı var ve ben belki bu kişiye bir fayda sağlayabilirim, en azından dinleyebilirim zihniyetinde olduğunuzu ya da bir el uzatma gibi bir durumun içerisinde olduğunuzu, çok yardımsever bir insan olduğunuzu söylüyor.
Meraklı bir kişilik olduğunuzu söylüyor. Yeni şeyleri keşfetmekten, yeni şeylerin tadım olsun, gezi olsun, farklı yerler olsun, herhangi bir durum için söylüyorum bunu. Olay, durum, kaynak, işte lezzet vesaire ne olarak algılayabilirsiniz, aklınıza ne gelirse. Keşfe dair, yani yeni durumlara dair hep açık olduğunuzu, bu konuda hiç bir bağnaz, bir ön yargılı olmadığınızı, daha ziyade merak duygunuzun da yüksek olduğu için bunu denemek istediğinizi, denemekten gocunmadığınızı, çekinmediğinizi ve bundan da mutluluk duyduğunuzu aktarıyor. Size ait, size dair bazı hayallerinize çok sıkı sıkıya bağlı olduğunuzu, belki de ayakta durabilmeniz için bu minik ama güzel, mutlu olabileceğiniz hayaller içerisinde kendinizi ayakta tutabildiğinizi, kendinize bu şekilde bir vizyon yarattığınızı, yani ben bunlara bunlara sahip olabilirim, inanıyorum ve sahip olacağım dediğinizi, daha böyle maddesel değil de daha böyle manevi olarak şeylerden bahsediyorum. Güzel bir hayat, güzel bir aile, iyi bir eş, iyi bir çocuklar ya da buna dair şeylerden bahsediyorum. Mutluluk, huzur, keyif, aklınıza manevi açıdan ne gelebilirse onları düşünebilirsiniz. Bu tarz şeylere karşı bir motivasyonunuz olduğunu, bunlara sahip olma konusunda da istekleriniz ve hayalleriniz olduğunu, özellikle yüreğinizde bu konularda bir değeri sıkı sıkıya bağlı olduğunuzu, değere sıkı sıkıya bağlı olduğunuzu söylüyor. Bilinç düzeyinizin minnettarlık seviyesinde yüksek olduğunu, yani herhangi bir şey için bile minnettarlık seviyenizde, teşekkür seviyenizde, değer algınızda karşılığını verebilecek, size her ne verilirse verilsin, bu en ufak bir şeyden en büyük bir şeye kadar skalasını yapabilirsiniz. Atıyorum bir sakıza sahip oldunuz ve bir hediye edildi. Buna dair büyük bir minnettarlık duyduğunuzu, şükür enerjisine geçtiğinizi, küçük, büyük, orta her ne olursa olsun, maddi veya manevi bu duruma ait teşekkür enerjisinde olduğunuzu, minnettarlık enerjisinde olduğunuzu ve bu konudan da ne olursa olsun dediğim gibi hiçbir sınıflandırma yapmadan değerli gördüğünüzü, değerli olduğunu bildiğinizi, dünya planında aslında en ufacık şeye dahi değer kıymet verdiğinizi bilen hakkaniyetli bir insan olduğunuzu düşünüyor.
Ve bazı konularda bu bağlı bağımlı olunan durumlarda veyahut sıkı sıkıya bağlı olduğunuz durumlarda ya da tutucu davrandığınız durumlarda illaki bir böyle gölge tarafınızın olduğu durumları da değiştirmeye çalıştığınızı, birazcık kendinizi esnetmeye çalıştığınızı, daha böyle eğilmeye, bükülmeye, birazcık daha olaya adapte olmaya, ahenk içinde olmaya çalıştığınızı, biraz daha olayı salıverdiğinizi, rahat bıraktığınızı, durumu, olayı, zamanı, kişiyi, en azından bu konuda çalıştığınızı, her ne kadar da bu durum gerçekten çok zor olsa da, ha deyince yapılamayacak bir durum olsa da en azından bu konunun üzerinde çalıştığınızı, kendinizi bu konuda geliştirmeye çabaladığınızı söylüyor. Yani bu gölge yanınızı da özgürleştirmeye çalıştığınızı, kendi kendinizi yine kendinizin eğitmeye çabaladığını aktarıyor bize. Çok güzel aktardı değil mi? Ya benim çok hoşuma gitti. Çok bilgece durumlara hakimsiniz. Kendinizin çok farkındasınız. Varlıklarınızın, kaynaklarınızın, elbette ki şuradaki sinirlilik haliniz tolere edilebilir bence. Bu kadar güzel şeyin arasında bu da olacak tabii ki. Hiç kimse dört dörtlük değil. Ama şunu söylemek istiyorum. Genel itibariyle bence çok güzel aktarıldı. Umarım bu kaynaklara sahip beni dinleyen arkadaşlarım çok çok mevcuttur. Umarım uyumlanabilmişsinizdir. Çok güzel bir okuma olduğunu düşünüyorum şahsen. Peki burada ne söylüyor bize arkadaşlar? Aramak istiyorum ama korkularım var. Size karşı çekingen bir tavırda. Sizinle iletişim halinde olmak istiyormuş. Fakat korkuları sizi aramanıza engel oluyormuş. Seninle olmak için herkesle savaşırım diyen bir aklımızdaki kişi. Anın enerjisinde mutsuzum diyor kendileri. Ve insanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. Etrafındaki insanlardan fazlaca etkilenen, fazlaca onların manipülesine gelen, manipüle edilebilen bir kişi olduğunu düşünmekteyim aktarılan enerjilerde. Evet. Böyleydi bugünlük okumamızda. Umarım beğenmişsinizdir. Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Enerjilerinizle buluştuğum için ben çok memnun kaldım. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki okumada görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.